Uy!
Ay! Ay! Ay!
<laughs>
Ay Ulvi o nasıl çıkmak öyle ya? Allah canını almasın, üstü kalmasın. Az kalsın çocuğu düşürecektim.
Ya ortam çocuk bu ya. Uçak açabilir. Bak. Bebeğimize elbise aldım ya. Şş, bana bak. Bunu al da ona giydir tamam mı? Senin için çıplaktır şimdi.
Ya Ulvi Tom ya. Senin böyle dışın baldırı cırtlak olduğu müddetçe ben galiba annemi dinleyeceğim.
Ne diyorsun Eva? Ha? Yoksa çocuğun adını Nevriye falan mı koymak istiyor? Aga olmaz, anladın mı? Olmaz, hayatta olmaz ya. Çocuğun adını ben koyacağım. Soyadını Nevrok koysun.
Ya Ulvi Tom sana şimdi şuradan bir tane koyacağım. Böyle adın soyadın numaran yerlere yazılacak ya. Annem diyor ki o kafası basurludan baba olmaz diyor. Sen aldır o çocuğu diyor.
Nereye aldıracaksın Seva ya? Bari bir yatılı okula falan aldır da arada bir görem.
Ya Ulvi Tom ya. Sen çölde su bulsan kumdan kale yaparsın. Ya hakikaten bu kotalak zekanla senden nasıl baba olacak? Yok yok annem haklı galiba. Ben bu çocuğu aldıracağım. Ay ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum bu bebeği doğurmaya ya.
Seva! O zaman git ananı aldır. Allah Allah. Yavru istiyorum ben ya. İnce olayım, daha nasıl olayım aga? Anlamadım ki ben. Ya senin hiç çocuğun alındı mı ya? Seva öyle deyince vallahi var ya ben bile alındım hacı. Bebe nasıl alınmazsın ya? Doğmadı ya, duygusal da.
Oğlum ne demişler? Etin aslı yoktur. Asıl olan kekik. Yani karın kası vardır. Asıl olan mekik. Mücadele edeceksin. Eğer doğruların varsa.
Allah Allah. Vay arkadaş ya. Ortağım. Bana bak. Tehdit etmek gibi olmasın da. Seni vallahi var ya kavuk gibi soyar. Bebeği gene de aldırtmam.
Kaşkolum, saçmalama. Bana artistlik çekme ve ayrıca benim kararlarımı sorgulama. Yılbaşı gecesi sana bir sürprizim olacak. İyi veya kötü demiyorum ama.
Gebeliği abarttın Seva. Bari sürprizlere gebe olma.
Sus ya.